Merhabalar, ben Eldivan Sağlık Meslek Yüksekokulu öğretim üyelerinden Seval Gönderen. Covid-19 salgını sebebiyle günümüzde artık hepimiz evden işlerimizi ve okul hayatımızı yürütmek durumundayız. Evden çalışmak sandığımız kadar kolay bir durum değil çünkü öz disiplin gerektiren bir durum. Dolayısıyla bugün size vereceğim öneriler evden daha verimli, daha sağlıklı nasıl çalışabiliriz bunun üzerine olacak. Evde daha verimli çalışabilmek için birinci kural, sabah kalktığımızda lütfen uyku kıyafetlerimizle çalışmaya oturmayalım. Nasıl olsa evdeyiz diye bu rahatlık içinde olmayalım. İşe, okula gidiyormuş gibi resmi giyinmeyebiliriz ama lütfen uyku kıyafetlerimizden farklı bir kıyafet giyerek çalışmaya oturalım. Bu süreçte günlük rutinlerimizi bozmamamız da oldukça önemli. Bunlar neler? Sabah kalkma saatlerimiz, kahvaltı saatlerimiz, normal çalışıyormuş gibi bu süreçlere de devam etmemiz gene bizim için yararlı olacaktır. Kendinize bir çalışma alanı yaratın. Bu da gene verimli çalışabilmek için önemli. Ofisiniz ya da çalışma odanız varsa oldukça şanslısınız ama yoksa da önemli değil. Önemli olan evinizin ya da odanızın bir köşesini çalışma alanı olarak ayarlamanız olacak. Uygun ışık alan, sessizliği gene uygun olan, temiz, tertipli bir yer sizin çalışma alanınız olacaktır ve bu verimliliğinizi muhakkak arttıracaktır. Gene sık yapılan hatalardan biri, lütfen yatarak çalışmayın. Oturur pozisyonda ve bir masa, sandalye ile çalışmaya dikkat edin. Çalışmaya ara verdiğiniz zamanlarda sosyal medyadan mümkün oldukça uzak kalın. Aralarınızı balkona çıkarak, açık havada temiz nefes alarak sürdürmeniz daha yararlı olacaktır.